Merhaba, bugün arama motoru pazarlamacılığından söz etmek için karşınızdayız. Bu videoda bir anahtar kelimeyi iyi yapan şeyin tam olarak ne olduğunu açıklayacağız. Anahtar kelime seçerken dikkate almanız gereken 3 önemli faktöre de değineceğiz. Alaka düzeyi, trafik ve rekabet. Arama motoru pazarlamacılığında yani SEM'de reklamlarınız her tıklandığında ücret ödersiniz. Dolayısıyla doğal olarak paranızın karşılığını aldığınızdan emin olmak istersiniz. Şimdi İstanbul'daki düğün fotoğrafçımıza geri dönüp işletme sahibinin siz olduğunuzu hayal edelim. Web sitenizi kısa bir süre önce güncellediniz ve artık yeni ziyaretçiler çekmek istiyorsunuz. Düğün fotoğrafçısı İstanbul anahtar kelimesinin size tıklama başına ortalama 2 liraya mal olduğunu fark ettiniz. Bu arada anahtar kelime tek bir kelimeden oluşmak zorunda değil. Bir kelime öbeği de olabilir. Şimdi anahtar kelimenizin iyi olup olmadığını tam anlamıyla öğrenmek için bu tıklamaların işletmeniz için ne kadar değerli olduğunu anlamanız gerekir. Örneğin bu tıklamaların işletmeniz için ortalama değerinin 40 lira olduğunu hesaplıyorsanız bunun iyi bir anahtar kelime olduğunu söyleyebiliriz. Öte yandan ortalama değeri 1 lira ise birkaç ayarlama yapmak doğru olacaktır. Reklam tıklamalarınızın değerini ölçmek anahtar kelimelerin iyi olup olmadığını anlamanızı sağlar. Ancak anahtar kelimelerinizin ne kadar değer ürettiğini kampanya başlamadan ölçmeniz mümkün değil. Peki kampanyanıza eklemeden önce anahtar kelimelerinizi nasıl araştırabilirsiniz? Bunun için önünüzde birkaç seçenek var. Kendinize ilk sormanız gereken anahtar kelimenizin alakalı olup olmadığı. Ya da başka bir deyişle anahtar kelimeniz ürün veya hizmetlerinizi ne kadar iyi tanımlıyor? İstanbul'da düğün fotoğrafçısı arayan birini tarif eden anahtar kelimelerin alakalı olduğu gayet açıktır. Ancak kendi düğün fotoğrafçılığını yapmayı düşünen birini veya yalnızca filmle fotoğraf çektiğiniz halde dijital fotoğrafçılığı ima eden anahtar kelimeler çok daha alakasızdır. Yalnızca işletmenizle alakalı anahtar kelimelere odaklanmaya çalıştığınız sürece daha çok ilerleme kaydedersiniz. Dikkate alınması gereken bir diğer faktör belirli bir anahtar kelimenin sağlayacağı trafiktir. Başka bir deyişle yüksek alaka düzeyine sahip anahtar kelimelerden oluşan bir liste oluşturabilirsiniz. Ama ya bunları hiç kimse aramazsa? Bu durumda çizim tahtasına geri dönmeniz gerekiyor. Örneğin şu anahtar kelimeyi ele alalım. İstanbul açık hava düğünlerinde uzman fotoğrafçı. Bu işletmenizi tam anlamıyla açıklıyor olabilir. Ancak muhtemelen çok sayıda kullanıcının bu kadar kesin ayrıntı içeren bir arama yapması pek olası değil. Bu anahtar kelime için verdiğiniz teklif sonucunda muhtemelen pek çok kullanıcı işletmenizi bulamayacaktır. Diğer yandan daha kısa olan şu anahtar kelime İstanbul düğün fotoğrafçılığı. Hala işletmenizle alakalıdır ve sonuç olarak daha fazla görüntülenebilir. Anahtar kelime araştırma araçları sundukları trafik tahminleri sayesinde bu konuya hakim olmanıza yardım edebilir. Ancak gerçekte hangi anahtar kelimelerin alakalı olup yeterli trafik sağladığını anlamak için muhtemelen deneme yanılma yöntemine başvurmanız gerekecektir. Alaka düzeyinin ve trafiğin iyi anahtar kelime bulmak için nedenli önemli olduğunu artık biliyorsunuz. Şimdi anahtar kelimelerin iyi olup olmadığına karar veren diğer önemli unsura geçelim.
Gayet basit bir şekilde rakiplerinizin ne yaptığına dikkat ediyor olmanız gerek. Şöyle düşünün. Bir anahtar kelime alakalıysa ve epey trafik sağlıyorsa büyük ihtimalle rakipleriniz de bunu kullanmaktadır. Örneğin İstanbul düğün fotoğrafçılığı anahtar kelimesi için İstanbul'daki bütün fotoğrafçıların teklif veriyor olma ihtimali yüksektir. Bu kelimeye yer vermemeniz gerektiği anlamına gelmez. Ama yine de alaka düzeyi ve trafiğin yüksek olup rekabetin az olduğu anahtar kelimeler aramalısınız. İstanbul film düğün fotoğrafçılığı gibi işletmeniz için daha benzersiz bir tanıma sahip bir anahtar kelimede rekabet daha az olabilir. Sonuç olarak reklam kampanyalarında hangi anahtar kelimelere yer vermeniz gerektiğini düşünürken alaka düzeyi, trafik potansiyeli ve rekabet faktörlerini aklınızdan çıkarmamanız gerek. Bu biraz denge işi. 3 faktöre uygun ağırlık dağılımını vererek reklam kampanyalarınızda doğru başlangıcı yapabilirsiniz. Gözünüzü anahtar kelimelerden ayırmayın. Böylece neyin işe yaradığını çabucak fark edebilir ve ilerledikçe gerekli ayarlamaları yapabilirsiniz.